Dizilerimiz sadece gelir anlamında değil, tanıtım ve turizm olarak da Türkiye'ye önemli bir katkı sağlıyor. Tabii ki bunda en büyük pay çekim kalitesi, sanatsal değerlerin yanı sıra güçlü oyunculuklar, güçlü oyuncular. İşte şimdi sırada bu mucizeyi yaratan değerli oyuncularımıza Altın Kelebek tarihinde ilk kez verilecek bir ödül var.
Mucize yaratanlar, kendi mucizesini yaratanlar ödüllerini sahiplerine takdim etmek üzere Hürriyet Yönetim Kurulu üyesi Sayın Vuslat Doğan Sabancı geliyor. Hoş geldiniz. Buyursunlar.
Kendi mucizesini yaratan kahramanlar. Tuba Büyüküstün, Kenan İmirzalıoğlu, Songül Öden,
Kenan da geliyor. Diğer altın kelebekler de geliyor. Devam edelim isterseniz ödülleri takdim edip bir yandan da. Merhaba, hoş geldiniz. Tebrik ediyorum. Biz devam edelim. Bütün dostlarımızı sahneye, sevgili Songül de gel.
Erkan Petekkaya, Cansu Dere, Engin Akyürek.
Diğer altın kelebeklerimiz de sahiplerine takdim etmek üzere geliyor. Kenan İmirzalıoğlu, Songül Öden, Erkan Petekkaya, Cansu Dere, Engin Akyürek, Tuba Büyüküstün. Canım Erkancığım da geldi. Canım benim.
Geçmiş olsun.
Engin de geldi. Vuslat Hanım altın kelebekleri sahiplerine takdim ediyor. Sevgili Engin Ödül de. Şimdi önce isterseniz şöyle koca, heyecanlı bir alkış istirham ediyorum ben herkesten. Çünkü başarıları gerçekten bir mucizeye tekabül ediyor. Şimdi mikrofon şurada. Ee, kardeş kardeş duygularımız için buyurun kardeş kardeş. En büyüğünüz benim, bana seçtirmeyin. Ben yaşlıyım. Hanımlar buyurun.
Başlıyorum o zaman.
Başlayın, evet.
<laughs> İkinci kere çıktım, daha rahatlamış oldum. İyi akşamlar tekrardan herkese. Ee, kendi adıma, ki arkadaşlarım adına da söyleyebilirim. İşin içindeyken çok keyif alıyoruz. Ve sonrasında e, belki de yıllar sonra, çünkü Sıla bundan on sene önceydi, böyle ödüllendirilmek ve dünyanın e, birçok ülkesine ulaşmak gerçekten gurur verici. Teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ediyoruz sevgili Cansu.
Songül de geliyor mikrofona.
İyi akşamlar. Çok teşekkür ederim ödül için. Ee, bize yurt dışının kapılarını açan esas anahtarın kendimize ait hikaye anlatım biçimi olduğunu düşünüyorum. Bu topraklara ait bir hikaye anlatım biçimi. Ee, insanları çok enterese etti ve bunun adı samimiyet. Biz bu işleri yaparken e, böyle bir buluşma olacağını aklımızın köşesinden bile geçirmedik. Ee, dolayısıyla bu ödülün yarısı bence hikaye anlatıcılarının. Çünkü iyi oyuncular iyi hikayeleri canlandırarak kariyer yaparlar. O yüzden e, hikayecilerimize teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Tabii, tabii, tabii. Buyursunlar.
İyi akşamlar. Ee, biz bu kadar değiliz bugün, aramıza katılamayan arkadaşlarımız da var. Ee, burada olmak çok güzel, çok heyecanlı. Bu ödül, e, Mucizeyi Yaratanlar ödülü çok anlamlı. Ee, değişik bir e, değişik bir ekip olduk e, aslında. İlginç bir e, dönemdi. Ee,
Şöyle bir proje harika olur da. Muhteşem olmaz mı şu proje? <laughs>
İlginç bir dönemdi. Ee, hiç aklımızda olmayan bir şey birdenbire e, hayatımıza geldi ve yerleşti. Ee, bizimle başladı, daha büyüyerek devam eder diye umuyorum. Ee, ayrıca ben e, adını bildiğimiz, bilmediğimiz, e, burada bugün olmamızı sağlayan, bugün burada nefes almamızı sağlayan bütün mucize yaratanlara çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. Evet. Yakışıklılar, yetenekli yakışıklılar.
Efendim sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bizi bu ödüle layık gören herkese çok teşekkür ediyorum. Bildiğim kadarıyla bundan on dört on beş sene önce e, Türkiye'de ilk dizi ihracatını bölüm başı, Deli Yüreği bölüm başı bir dolara satarak başlatan Osman Sınav'a ödülümü ithaf etmek istiyorum. Teşekkürler.
Süper. Ben onu tutayım mı? İster misin? Tut, tut. Ha, gel.
Sağ ol. Ee, hoş geldiniz. Hep beraber hoş geldik. Ben de çok teşekkür ediyorum bu ödülü bize layık gören e, öncelikle Kelebek ailesine, e, Türk seyircisine, bizi izleyen seyircimize, e, bu Kenan'ın da demin söylediği gibi e, bayağı bir ihracat yapmışız. E, bizi izleyen yurt dışındaki bütün yabancı seyircilerimize, hepsine ben kendi adıma çok teşekkür ediyorum. Aileme, karıma, çocuğuma, anneme, babama, e, aileme, sizlere, herkese ne diyebilirim? Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, iyi ki varsınız.
Sağ ol.
Sayenizde biz varız. Sağ olun. Kenan sağ ol.
Teşekkürler <laughs> sevgili Engin.
Düşündüğünüz için teşekkür ederim. Çok kibarsınız. Ee, Türk dizilerinin yurt dışındaki başarısında benim de küçük bir katkım varsa ne mutlu. Ee, evet, bu biraz hesaplanmamış bir yolculuktu. Umarım bundan sonra hep beraber bu yolculuğu devam ettiririz. Teşekkür ederim.
Kocaman alkışlarla uğurlayalım onları. Başarı dileklerimizle, sağlık dileklerimizle.